Merhaba arkadaşlar, bugün ilk vlogum. Bildiğiniz gibi Avusturya Graz'da yaşadığım için size bugün kültürel ve tarihsel zenginliklerinden bahsedeceğim eşimle beraber. Buraları göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Öyleyse hep beraber Graz'ı turlayalım. Evet arkadaşlar, biz şu an geldik. Size birazdan buradaki sanat müzesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, burası Graz Sanat Müzesi. Aynı zamanda Grazer Kunsthaus diye geçiyor. İlk olarak Peter Cook ve Colin tarafından tasarlanan Modern Sanat Müzesi diye geçiyor. Yapıtı çok farklı ve güzel bir hoş görüntüsü var. Gördüğünüz gibi Mur Nehri olarak geçiyor. Ve şu ileride de Schlossberg var. İlerleyen zamanlarda size zaten detaylı olarak Schlossberg'i çekeceğim. Arkadaşlar, bu gördüğünüz kilise Fransiskan Kilisesi'dir. 1210 yılında inşa edilmiştir. Ayrıca güzel bir yapıta sahiptir gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, Graz'ın ana merkezine geldik. Hauptplatz, ana meydan. Karşında gördüğünüz gibi Graz Belediye Binası. Arkadaşlar, burası Graz'ın en ünlü caddelerinden biri Herrengasse.
Herrengasse. Farklı farklı dünya markalarının mağazaları var gördüğünüz gibi. Restoranları da var, kafeleri de var meşhur.
Arkadaşlar burası Grazer Herzogshof. Yunan ve Roma tanrıları tarafından 1600 yılında ilk resmini tarihe aldı. 1742'de ise boyalı ev olarak biliniyor. Çok detaylı bakınca zaten şehrin karmaşasını fark edeceksiniz.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burası Landhaus. Graz Krevi diye geçiyor. Orta Avrupa'daki en önemli Rönesans binasıdır. 1557 yılında ve 1655 yılına kadar inşa edildi. Bu şekilde gördüğünüz gibi yapıtı çok hoş duruyor. Şimdi içerisine doğru ilerleyeceğiz.
Evet, şimdi size Landhaus'un avlusunu göstereceğiz.
Biri var içinde, bir şey olmaz mı?
Dayı keyfin keyif var. Evet, Landhaus'un avlusundayız şu an.
Burada arkadaşlar süslü kemerli pencereler, pasajlar, 3 katlı oyun salonu ve çeşmeler yapılmış. Ayrıca içerisinde de cephaneler ve toplantı salonları mevcut.
Evet ve şöyle oturma yerleri var.
Şu heykeli de bilmiyorum ama herkes burada resim çekiliyor.
Deccal o deccal. <laughs>
Tipe baksanız arkadaşlar, bir anlamı yok yani. Selamünaleyküm kardeş, adım Azrail.
Sen kimin papatyasısın ya? Mükemmel yer ya.
Çok güzel yapmışlar binayı.
Burası Glockenspielplatz.
Bir bu
Yazın gerçekten burası çok cıvıl cıvıl oluyor. Yemek yemek istiyorsanız gerçekten buraya gelmeniz gerekiyor. Gerçekten çok güzel restoranlar var.
lezzetleri güzel gerçekten birçok restorantı. Eğer yolunuz bu taraflara düşerse gezip göreceğiniz yerlerden biri gerçekten.
Evet. Özellikle Glockenspielplatz, Mellplatz ve Febergasse.
Hafif İtalyan havası da mevcut zaten buralarda.
Evet.
Arkadaşlar şimdi aşkımın canı dondurma çekti. Ve Die Eisperle zaten Graz'ın en meşhur dondurmacısı.
Şimdi dondurma alacağız.
Şimdi dondurma time.
Çok güzel. Bitte schön. Danke. Dann bitte 3,70 Euro. Danke sehr.
Seçenekler de şu şekilde.
Und die 1,30 Dankeschön. Ich helfe schon auswaschen, danke. Ja, schon, haben Sie?
Na danke.
Ja, danke. Wiedersehen.
Einen schönen Abend noch. Tschüss.
Schönen Tag noch.
Arkadaşlar burası Graz'ın en meşhur sokaklarından Sporgasse. Görünümüyle gerçekten İtalya'yı anımsatıyor. Değil mi aşkım?
Arkadaşlar burası Hofbäckerei. Edeger fırını olarak geçiyor. 16. ve 18. yüzyılda ilk Graz'daki ileri karakol olarak hazırlanıyor. Bu hazırlık Osmanlılar için yapılıyor. İçerisinde silahlar var. Onları depoluyorlar. 18. yüzyılda tehlike geçince hiçbir ürüne dokunmayıp koleksiyon oluşturuyorlar. 1569 yılından itibaren de fırın olarak faaliyete geçiyor.
Arkadaşlar burası Grazer Dom. Yani Graz Katedrali. Arkadaşlar şu cephesi gerçekten muazzam. Birazdan göstereceğim size. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kısaca tanıtmam gerekirse 15. yüzyılda İmparator 3. Friedrich tarafından inşa ediliyor. Muazzam bir yapıtı var. Gerçekten de gezip görülecek bir yer. Eğer ki yolunuz düşerse bu tarafı mutlaka gelip görün derim. Şöyle yakından çekelim size.
Burada arka tarafım oluyor.
Hı hı. Ve arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi Graz'ın kale kapısı 16. yüzyılda yapıldı. Ve hemen az ilerisinde Grazer Doppelwendetreppe, yani çift sarmalı merdivenler mevcut. Birazdan onları da size göstereceğiz eşimle.
Evet arkadaşlar, geldik. Burası çift sarmalı merdiven. Şimdi içeri doğru ilerliyoruz.
Gerçekten görünce hayran kalacaksınız. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde ben size göstereyim hemen.
İlerliyoruz yukarı. Buranın tarihsel açısını söyleyeyim mi?
Evet.
Burada 1438 ve 1453 yılları arasında inşa ediliyor. Farklı bir konsepte sahip, gördüğünüz gibi hoş bir görüntüsü var.
Açıl lan, açıl.
Açılmıyor.
Yoruldun mu?
Evet, çok yoruldum.
Evet, Graz'a Dom'da şu şekilde.
Arkadaki heykellere bakın.
Evet. Size birazdan Steiermark eyaletinin
Evet, sen oradan git, ben buradan bakayım.
Tamam. Nerede kalmıştım? Size birazdan Steiermark eyaletinin ünlü kişilerinin heykellerini göstereceğiz. Dilan beni bul. Beni bul Dilan. Evet. Hemen çift sarmal merdivenlerin arkasındaki avluda görmüş olduğunuz gibi.
Steiermarklıların en ünlü kişilerin onur galerisi olarak bilinen heykelleri oluşmuş bu şekilde.
Evet. Kimisi öğretmen, kimisi müzik öğretmeni, kimisi filozof.
Gördünüz. Aşkım.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik ve bir sonraki vloglarda zaten görüşeceğiz. Hala Graz'ın birçok yerini gezmedik. Onları da zaten vloglayacağım size. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve aynı zamanda abone olmayı lütfen unutmayın.